Arkadaşlar, sensörümüzde şurada ok işareti var. Ok işareti saat yönünde 0 dereceden başlayıp 360 dereceye kadar belli ediyor. Burası 90, burası 180, burası 270, burası 360. Kurulum yaparken bu dereceler bize lazım olacak. Şimdi aparatımızı ilk önce takalım. Kabin tarafındakine. Şöyle takalım. Bu şekilde. Sonra diğer sensörümüzün olduğu aparatı takalım. Şu şekilde araya baktırıyoruz. Bu taraf tarayıcımızın yeri.
Yuvarlak kısım.
Şöyle paralel bakmasına dikkat edelim. Şimdi bağlantı kısmına geçeceğiz. Otomatik kapımızın cıvatalarını sökelim.
Kapımızı kapatalım. Sensörümüzün cıvatası biraz kısa olduğu için mecbur şu alının arasına koyacağız. İnşallah ikinci binde ya da üçüncü binde bu kablolar 2 metre olarak gelecek. Sensör kartımızda 100, 1000, K20 ve kapı izleme 4 adet kabloya ihtiyacımız var. 100'den K20'nin ortağına binimizi de siyah yapalım. Kapı izlememizi kahverengi yapalım. Bu şekilde. Maviyi de K20 yapalım.
Bağlantılarımız bu kadar. Nuding girişimiz de var. Bu ilerleyen zamanda istenecek bunlar. Bunlar istendiği zaman bizim programımızda aktif. Bağlantılarımızı yaptık. Şuradan sensörümüzü de bağladık. Şimdi bağlantılarımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, 4 adet kablomuz var. 100, 1000, kapı izleme, K20. İlk önce 1000'i bağlayalım. 1000'i şurada komdan geliyor. Burası 1000. Daracık yer yapmışlar. Biraz zorlanıyoruz. 1000. Şurada kapı izlemeyle yüzümüz var. Bunlardan da kapı izlemeyle yüz alalım. Evet arkadaş, bu kadar küçücük. Kartımız devreye girdi.
Kapı izlememiz neydi? Kahverengi. Kahverengiyi de kapı izlemenin yanına girelim. Kapı izlemeyi bağlamazsak sensörümüz devamlı çalışır. Kapı izlemeyi bağlarsak asansör kapısı kapandığında fotoselimizin çalışması duracak ve böylelikle K20 devre dışı kalacak. Şu da eski fotoselden söktüğümüz K20. Onu da bağlayıp bantlayalım. Bağlantılarımız bu kadar. Şu anda montaj kısmımızı bitirdik. Sensörümüz araya bakıyor. Kartımızın bağlantılarını bitirdik. Artık bunlarla işimiz bitti. Bundan sonra işimiz tablette ayar kısmında. Bunu arka tarafa saklıyorum. Asansörü katına alalım. Şimdi uygulama kısmını gösterelim. Arkadaşlar, tabletimizden veyahut da Android telefonumuzdan Wi-Fi'ye bağlanıyoruz. Wi-Fi'de BT Hotspot diye bağlantı var. Buna bağlanıyoruz. Daha sonra RP Lidar diye uygulamamız var. Bunu açıyoruz. Başlat dediğimizde şu anda burada bütün engelleri, her şeyi görebiliyoruz açılarıyla beraber. Biz sensörümüzün okunu kapının yönüne göre aşağıya baktı. Aşağı baktığı için 0. Saat yönünde döndüğü için kapımız 270 derece ile 360 derece arasında. Ben burada engeli koyduğum zaman 117 santimde görüyorum. 117 santimde engeli görüyorum ve açımız da 275 derece.
Alt tarafa baktığımız zaman da ayağımı koyuyorum. 170, 165-170 arasında. Sağ üst köşeden ayarlara giriyoruz. Yatay açımızı biliyoruz. Dikey açımızı biliyoruz. Yatay mesafemizi biliyoruz. Dikey mesafemizi biliyoruz. Yatay mesafemize 110 demiş idik. Bunu milimetre cinsinden 1100 olarak gireceğiz. Dikey mesafeyi de 1750 girelim, 175 girelim. Yatay açımız 275 derece demiş idik. Dikey açımız da 355 derece. Kaydet dediğimde bundan sonra ayar kısmımız bitmiş oluyor. Elimizi nereye koyarsak koyalım, ayağımızı nereye koyarsak koyalım, artık alanımızı görüyoruz. Yüksekliğimiz az gelmiş. Alta koyduğumda ayağımı görmüyor. Tekrar ayarlara giriyorum. Yüksekliğimi 1750 dedim. Bunu 1800 yapalım. Kaydet diyelim. Şimdi alta koyayım ayağımı. Görüyor. Demek ki bizim yüksekliğimiz 1.85'te falan. Girdiğimiz değerler gözüküyor. Yatay açı, dikey açı, yatay mesafe, dikey mesafe. Ve şu anda da ürünümüz kurulumu bitmiş oluyor. Bu süre yaklaşık yarım saat 45 dakikada montaj, bağlantı, kurulum tamamen bitmiş oluyor. Hepinize iyi kullanımlar arkadaşlar.